Merhaba arkadaşlar, benim adım Zhao. Khanate Gaming'e hoş geldiniz. Bugün yine Kerbal Space Program'dayız. Ee, milli savaş uçağımızı tasarlayalım diye bir fikir geldi aklıma. Bu aralar Kerbal biraz yani hoşuma gidiyor. Tekrar değişiklikler olmuş falan. Oyundaki uçaklar hem gezegende dolanmak için hem uzaya çıkabilmesi için tasarlanmış uçak modelleri var. Biz bir ufaktan başlayalım yani. Öyle hemen tepelere çıkacak değiliz sonuçta. Yana iki tane daha motor eklemem lazım. Bu uçak yoksa kalkmayacak biliyorum. Ekstra itiş gücü lazım. Bunlar herhalde iş görür ya. Belki uçlarına bir ufak daha takarız. Hı. Hı. Bunlar iyi oldu. Uzay çağından çıkmış gibi bir görüntüsü var. Bayrağımızı da ayarlayalım hemen. Geçen sefer bunları bulamamıştım. Burada bahsettiğine göre artık bu kanat ucundaki hareket eden zımbırtılar bunlarmış. Bilmiyordum. Yani epey de olmuştu zaten dediğim gibi oyunu oynayalım. Yeni şeyler yani. Buraya hareket eden şu hareket ediyordu galiba. Şöyle takalım. Motorumuz yüz yetmiş beş, iki yüz yirmi beş, yüz elli. Biz şunu alalım. Hı. Orta için intake'imiz yoktur. Intake önemli. Dediğimiz gibi havayı oradan alıyor. Hava olmadan jet motoru çalışmaz. Ağırlık merkezinden kalkış merkezi üst üste gelirse uçak daha dengeli uçar diye zannediyorum. Bunlar çünkü boşa konulmuyor sonuçta. Tekerlek lazım. Yeni tekerlek gelmemiş. O çirkin olmuş ya. Hoş olmamış. Yeni tekerlek istiyorduk. Ve arka tekerler çok geride olmamalı. Geçen sefer bir öyle bir hatamız oldu. Biraz daha önde durmalı ki uçağın arka tarafı biraz yatabilmeli. Yani tahminimce o şekilde. Deneme yaptım bir tane, öyle daha başarılı kalktı ama tabii bakalım. Pistin yarısına geldik. Halen yüze ulaşamadık.
Halen ulaşamadık. Halen kalkamıyoruz. Kalkmaya başlıyor gibi. Kalkamıyor. Yeterli gücü yoktur. Muhtemelen ya suya çakılacak ya da fazla irtifa kazanamadan oturuyor. Yükseltmeye çalışırken burnunu kaldırdıkça hızı düşüyor. Zaten hızı yüz yirmi altı nokta yedi, yüz yirmi yediye çıktı. Önünü de eğecek bir mesafe yoktur bu. Yani o yüzden fazla ağır oldu bu uçak. Yakıtımız da yani dünyanın çapını dolanacak kadar yakıt var elimizde. Kapan. Cargo hold. Bunların içlerine uydu parçalar falan takılıp taşınabiliyor zaten. Bu gövdeler genelde uzay mekiği yapımında kullanılıyor. Ağırlığımız biraz hafifledi ama ağırlık merkezimizi kontrol etmedim. Ağırlık merkezi kaymış olabilir. Ama hız bakımından iyiyiz. Pistin yarısında yüz küsuru geçtik. Evet, burnu kaldırdıkça kalkmaya çalışıyor gibi. Kapatalım tekerleri. F otuz beşin tepesindeki şey gibi oldu. Rotor kısmı gibi oldu. Ama alçalıyoruz hala. Yeterince verimli değil. üç motorlu uçak olmamasının muhtemelen sebeplerinden biri bu. İçeriden görebiliyoruz. Kerbin yanımızda oturuyor bir tane. Kerminmiş hatta. <laughs> Adamım ya. Uçağımızı döndürüyoruz. Dengesiz değişti. Gene alçalıyor arada. Kıvrak dönüş yapamıyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk. Yani bir şeyler öğreniyor insan her seferinde. Deneme yapmadan, deney yapmadan başarı olmaz. Ah, çakılmadan önce bu korkunç anı görmeye hiç gerek yoktur. Uçağımızın orta tarafını olduğu gibi boş yapacağım. Sen de gel abi şuraya. Ve halt oldu. Heh. O.
Gel abi. Defol. Cargo hold. Cargo. Kapan. Ee, nerede? Burada mıydı acaba? Kuyruk zımbırtısı. İçini boşaltsam acaba ağırlığı değişir mi? İçleri boşaltılabiliyor. Boşalttım. İçi bomboş oldu. Nerede? Heh. İçi şimdi boş. Bunu en iyisi şuradan öğrenmek. Hmm. Evet. Ağırlığını değiştiriyormuş. İçi boşken bayağı bir düştü ağırlığı. Arkaya bir zımbırtı takalım da. Sana artık ihtiyacımız kalmadı. Şimdi ortadaki benzin deposunu boşalttık. Ama yani yine ortaya motor takabiliriz. Az önceki şey bize beddua etti herhalde. Intake kısmı. Ya abi sen. Niye böyle saçmalıyor? Heh. Ne oldu? Biraz malca oldu oldu mu? Şimdi e, itişimiz yetersiz oldu. Yandaki benzinler fazla şu anda zaten uçuş menzilimiz, yarışmaya katılacağımız yok, bir şeyimiz yok. O yüzden aktarma hortumu kullanacağız. Olmadı herhalde. Allah'ım. Hı, oldu. Düzeltelim derken düzeldi harbiden. Yine bir kayma. Hı. Oldu. Arkadaki de çalışır muhtemelen. Deneyelim. Aslında insansız uçak da yapmayı planlıyorum. İlerleyen bir gün artık onu da yaparız. Zaten öndeki kokpitin yerine şey takılabiliyor otomatik. Uzaktan kumandalı parça takılabiliyor. Evet, hızımız iyi bu arada. yüz yirmiye ulaşmak üzereyiz. Ulaştık, pistin ortasındayız. Benzin aktarma işe yarıyor şuradan da zaten görüyoruz. Kalkış başarılı.
Tekerler kapatılsın. Biraz burnunu yükseltelim. Biraz irtifa lazım. Hızımız destekler. yüz yirmiye inmediğimiz sürece stall'a geçmez. Stall da havada artık şey, e, uçamayacak konuma gelmesi, uçağın uçamayacak hıza gelmesi. Düşmeye başlar onunla birlikte zaten. yüz kırk beş iyi gidiyor. Benzinimiz de epey bir var, yakıtımız. Otomatik dengeleyiciyi açtım. Adam mutlu ya. <laughs> Güzel yapılmışlar. <laughs> Koskoca gözler falan. Kawaii Spor. Evet. Uçağımız yüz seksen, şey yüz kırk sekize ulaştı. <laughs> yüz kırk sekiz metre bölü saniye hızla gidiyor. Aşağı yukarı kilometre bölü saniye. Bir şey saat. Birini düzeltirken de yanlış söyledim. İhtişamından gidiyordu. Işığımızı yakalım. İniş takımlarda ışık var. Bunun sayesinde. Ufak bir şey oluyor. Biraz yavaş bir uçak ama zamanla düzeltilebilecek bir şey o. Bir de sürekli kaldırmaya çalışıyoruz. Kaldırmaya çalıştığımız için de maalesef bazı absürtlükler yaşanıyor. İrtifamız yeterli seviye. Çok kaybetmiyoruz. Niye metre cinsinden görmüyor? Ha, burada. Mı? Değil. İrtifa. Artık şuradan göreceğiz herhalde. Bu açımız olması lazım. Evet, açı gidiyor. Nereye gidiyorsun derseniz şurada bir havaalanı daha var. Adanın üzerinde. Oraya ufak bir iniş yapmaya çalışacağım. Artık başarılı olur olmaz orasını bilemem. Ha, yukarıda koskoca duruyormuş ya. Ne biçim unutmuşum ben bunu. iki yüz elli metrede deniz seviyesinde iki yüz elli metre yukarıdayız. İrtifa kaybediyoruz. iki yüz elli, ortalama iki yüz elli metre. Arada bir düşüyor, arada bir yükseliyor. Biraz yükselmemiz gerekiyor.
Gördünüz herhalde. Görünüyor pist az. Pencereden hiçbir şey görünmüyor yani. Neredeki içeriden bakmak zorunda değil. Şöyle biraz içi düzeltmesi yapmam lazım. Hızlı indiriyorum. Dünyanın en berbat inişini yapacağım herhalde. Fazla hızlı iniyoruz. Frenler. Aa, o ne ya? Ne bu? Bu havaalanında böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Hayret bir şey. Ne bu, mezar mı? Ama gördünüz, suç bende <laughs> değildi. Biraz çimlere inmek kısmı dışında suç benim değildi. Kesinlikle kabul etmiyorum suçu üzerime. Bir de günün bonusunu yapalım hadi. Uçağımız güzel gitti. Ben şayet sevdim uçağın gidişini. Benimle aynı fikirde olmayanlar yani bilmiyorum. Evet. Bir füze lazım. Ama büyük çaplı bir füze. Ağır bir füze. Savaş başlığımız aslında savaş başlığı değil tabii ki ama benim için savaş başlığı. Evet, gövdemiz. Evet, benimkinden de daha büyük gövdeli şeyler yapılabiliyormuş. Geçen bölümde şu boyuttakinden yapmıştık. Gördüğünüz gibi neredeyse onun iki katı çapta olacak bu yenisi. Bu ona küçük bir depo. Yani oraya uymayacak da küçük. Ee, heh, burada. Sen de gel abi. Evet. Burada çeşitli motorlar var. Bu en büyük roket için zaten. Ee, ne kadar yüksek itiş gücü sağlarsa o kadar fazla da yakıt harcıyor. Tasarruf yapamıyor. Ama zaten fazla bir seçeneğimiz yoktur. Bir tane mainsail var. Yani gemilerdeki ana yelken direği gibi. Burada da e, mainsail roketleri var. Mainsail hareket etmesini sağlıyor. Yoksa şunlardan takmak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar takmadan da gidebilir şu anki durumunda. Biz gene de takalım. Ee, Dörtlü olsun. Ucuna da şundan takmamız şart. Yani bundan akrabalarından takacağız. Hı. Ama bu tek başına havalanamaz muhtemelen. Yani benzini bitecektir yolda. Ufak bir uzay gezintisi yapmış olalım artık. Ee, onu dediğim gibi tek başına gücü yetmez. Burada boosterlarımız var. Geçen sefer küçük bir tane denemiştik. Bu sefer büyük bir boosterımız var. Biraz da kanat takmamın sebebi bunlar. Bunlar main sail ilk başta ateşlenmeyecek. Main sail ateşlenmezse roketi hareket ettiremeyiz. Evet, sıralamamız tamam. Ee, bunlar sabitlenmeliler. Hepsi gövdeye sabitlendi. Yoksa titreme yapar. Ee, titreme de hiç yani hoş bir deneyim olmaz. Neredeydi? Evet. Ne olsun adı? Füze dokuz. Bugün niye dokuzlar gidiyor bilmiyorum. dokuz geliyor aklıma sürekli. Fazla isim şey yapacak. Uyduracak fırsatımız da olmuyor. Tamam. Bakalım füze dokuz ne yapacak? Şimdiden gazımızı verelim. Evet. İnanılmaz bir hatayı yaptığımı fark ettim. Ee, biz roketi tutan şu parçaları stage'ini ayarlamayı unutmuşum. Hani onları serbest bırakma şeysini. O yüzden böyle aptalca bir hal aldı durum. Şurada duruyorlar. Ben gitmiş en tepeye koymuşum yani. Heh. Şimdi düzgün çalışması <laughs> lazım. Az önce boosterlarımız, katı yakıtlı parçalar bizi bıraktı gittiler. Katı yakıtlı parçaların tekrar bizi bırakmaması için. Kalkış başarılı. Tamam. Hareketlerimiz biraz kıt ama edebiliyor gene de hareket.
Sen de yön al. Heh. İrtifamızı gene görüyoruz. Az önceki ada şurasıydı, çakıldığımız, o mezara çarptığımız ada orasıydı. Şurada dağlar falan. Bütün gezegeni dolanabiliyorsunuz aslında, yani dünya gibi bir gezegen burası da. Dünya değil tabii ama gezebiliyorsunuz bütün gezegeni. Uçak falan bunun için var zaten. Uçak gidebiliyor. Hatta normal modunda, yani storyline mı diyeyim, campaign mi diyeyim. O modunda, kariyer modunda oynadığınızda gezegenin içerisinde de şey toplayınca skorunuz falan artabiliyor, para kazanabiliyorsunuz. Yakıt bitmek üzere, bitti. Hızımız halen artıyor neyse ki. Hem de bayağı hızlı artıyor. Yavaşlatabiliriz. Ee, hızımızın fazla yüksek şekilde artmasının da kötü yanları var. Bu arada zaten atmosferik şey on bin metrede aslında açı vermemiz gerekiyor. Şurada bizim şey var. Gidiş yönümüz görünüyor. Fazla hızlıyız. Hızımızı azaltabiliriz. Şurada bir yerde yakıt göstergesi. Çok mantıklı bir yörüngemiz yoktur. Ben çünkü kafadan attım, direkt bastım öylesine. Gördüğünüz gibi etrafta ne kadar çok uydumuz var. Hepsini ben gönderdim. <laughs> Tombak Carrier Probe, Station bir, Station iki, Europart, Kerbsat. Bunların hepsini ben gönderdim uzaya. Tombak Carrier bir tane daha var. Burada ay var. Şurada diğer ayımız var. Güneşe de gönderdiğim birkaç tane probum oldu ama onları tekrar yok etmek zorunda kaldım. Teknik sebeplerden dolayı. Hızı kestim. Şurada kendi kendime bir manevra açısı belirleyeceğim. Belirledim. Hiç önemli değil yükseklikleri. Ben fazla tınlamayacağım şu anda o durumu. Ee, mavi olan hangisi? Geminin biraz şeye ihtiyacı var. Evet, bulduk.
Şimdi buradan bastığımızda otomatik kendisi şu maviye gelmesi gerekiyor. Geldi. Mükemmel ya, çok iyi olmuş bu. Ee, bir dakikamız var yaklaşık. Biz onu otuz saniye kala şey başlatacağız. Geçiyor, geçiyor. Yakmaya başlayalım. otuz saniye var. Ee, yirmi beş saniye boyunca ateşlememiz devam edecek. yirmi ikiye yükseldi. Tekrar yirmi idi normalde düştüğünde. Ee, fazla yakıt harcamaya gerek yoktur bu seviyede. Zaten hızımız bin beş yüz kilometre civarında, daha da artıyor. Burada hiçbir engel yok zaten hızlanmamız için. Yörüngeye oturduğumuzda iki bin küsür kilometre hızdan, iki bin küsür metre bölü saniye hızdan dönüyor olacağız. Görüyorsunuz şuradan yükseliyor. Bu işlemi daha hızlı da yapabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, yörünge oluştu. Yeter. Ee, yüz on bin metreden, yani yüz on kilometreden üç yüz otuz beş kilometreye kadar. Bir tanesi alçak yörünge, e, atmosferik seviyenin alt tabakası. Nasıl desem, suborbital seviyesine yakın yüz on kilometre, seksen kilometre civarı halbuki şey de. Tam orbital seviyesi bu, high orbital seviyesi, uzak seviye. Uydular o seviyede değil ya. Uydular daha yakın seviyelerde genelde. seksenden yüz bin metre arasında, seksen binden yüz bin metre arasında geziyor uydular. Evet, yörüngedeyiz. Ne kadar süreliğine sürekli yörüngede olacağız yani. Şuradan hız zamanı hızlandıralım. Gördüğünüz gibi gezegenin tepesinde güzelce hmm, gece oldu orada. Hızımız zaman zaman düşüyor, yükseliyor. Yörünge, yörüngedeki gittiğimiz konuma bağlı. En uzak noktaya geldiğimizde hızımız düşüyor. En yakın konuma geldiğimizde hızımız yükseliyor. Kırmızı alarm verildi. Size dokuz. Bu niye çalışmıyor? Evet. Elektrik gücü bitti. Bu elektronik şeylerin işte sıkıntısı bu. Yanına güneş paneli takmazsanız e, şuradaki halkayı görüyorsunuz. Bunun enerjisi bitiyor. Elektriği bitiyor. Gücü, güneş enerjisi takmazsanız ya ekstra pil, batarya takmazsanız böyle hiçbir şey yapamadan, komut veremeden böyle kalır. Artık bu kontrolden çıktı. Bunun hiçbir şey yapılamaz buna.
Evet, kötü bir hikaye gerçekleşti onun için. Evet, bugünlük de bu kadar. Neyse ki oyun gene crashlanmadı. Bir gelenek haline gelmişti artık crashlanması. Neyse crashlanmadı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse like butonuna basın lütfen. Ee, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bize büyük ölçüde yararı olacak. Şimdilik en azından bu süreçte bize biraz destek olursanız teşekkür ediyoruz şimdiden. Olanlara da tabii ki. Ee, şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.